Arkadaşlar merhaba. Ee, bir süre önce e, mutfak tezgahımızı yapmaya başlamıştık. Ve şu an gördüğünüz gibi mutfak tezgahımız bitti. Son hali bu ve görüntü fazlasıyla bizim hoşumuza gitti. Eminim siz de e, beğeni, beğeniyorsunuzdur bu görüntüyü. Yani e, bunun hepsini ilk defa e, mutfak yapan, yani ilk defa böyle işleri yapan ben yaptım ve gerçi tezgahın mermerini ben yapmadım, doğru orası var ama hani mobilyasını ben yaptım ve e, yani şu anki görüntüden de e, gördüğünüz üzere gayet keyifli ve bizim için on numara bir mutfak oldu. Arkadaşlar e, mutfağımızı şöyle yakından sizlere tanıtayım. Bu arada her şeyin fiyatını tek tek sizlere açıklayacağım. E, neyi ne kadara yaptık, ne kadara mal ettik ve siz bunu nasıl yaparsınız? Yani bence kendiniz de kendi evinizin mutfağını yenileyebilirsiniz. Hem de çok çok uygun fiyatlara geliyor. Yani o kadar da fazla bir emeği yok. Sadece buradaki asıl şey yani bir matkabınızın olması, şarjlı bir matkap işinizi görecektir. O matkapla e, yani dolabın her türlü e, montajını yapıyorsunuz. Her türlü im, e, birleştirmesi sizden çıkıyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir dolap oluyor. Şöyle arkadaşlar, bu işin en zor kısmı bu çekmece işiymiş. Yani benim en çok zorlandığım yer bu çekmece oldu. Yani e, çünkü yani içten ayarlaması biraz sıkıntı oldu. Dışı biraz beni yordu. Hani e, ilk defa yapınca tabii de belki hani daha kolaylıkları da vardır ama hani bu işe kalkışırsanız onu biraz göze alın. Yani çekmece biraz uğraştırıyor. Ama onun dışında gördüğünüz gibi tüpümüzü de koyduk. Bağlantılarımızı yaptık. Yine pis su gideri artı temiz su bağlantıları. Burada yine o görüyorsunuz köyde yaptığımız konservelerimiz de burada. Artık doğal beslenmeye de başladık. Köyde kendi yaptığımız. Burada da yine aynı şekil bir şeylerimiz var. Üst tarafta yine iki tane gözümüz var. Burada da yine bardakları koyduğumuz bir gözümüz var. Ve e, bataryamız ve suyumuz akıyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunların maliyetine gelmeden önce e, Adana'da da e, demiştim size de hani çamaşır makinesi dolabı yapacağız diye. E, yani hani bu e, tüm M D F'nin maliyetine e, hem bunu yaptık hem Adana'daki evimize bir çamaşır makinesi dolabı yaptık. Hem onu izleyelim, ondan sonra tekrardan mutfağımızın ve toplam maliyetimizin ne olduğunu beraber görelim.
Arkadaşlar, Adana'daki evimize yaptığımız çamaşır makinesi dolabımız bu. Gördüğünüz gibi burayı bilerek biraz geniş bıraktık. Çünkü makineyi değiştirdiğimiz zaman yeni modeller biliyorsunuz daha büyük, ona otursun diye onun özelliklerine göre daha doğrusu yaptık. Çünkü bu annemin emektar. Böyle bir alt açılan gözümüz var. Üst taraf yine aynı şekil. Böyle açılıp kapanıyor. İki taraflı da gayet düzgün, güzel, gördüğünüz gibi bir dolap oldu bizim için. Evet arkadaşlar, Adana'daki mutfak dolabı, şey, çamaşır makinesi dolabımızı da yine aynı M D F'den, yani artan malzemelerden yapmıştık. Bir önceki videoyu izlerseniz orada da açıklamıştım. Şimdi arkadaşlar burada ben bunu ne kadara mal ettim o kısma gelelim. Bu kulüpler yani birçok şey var, modeli var. Sizin keyfinize kalmış, zevkinize göre gidip alabiliyorsunuz. Bunların tanesini yedi buçuk liraya aldım ben. Yani bunlar paslanmaz çelikten yapılmış. Yani e, gördüğünüz gibi bence gayet de şık ve ayrıca yer e, ve mermerin şeridi artı buradaki damlalığı falan hepsi de gördüğünüz gibi gayet yakışmış. Yani e, bizim hoşumuza gitti bu e, mutfak dolabımızın kulupları. Arkadaşlar e, dolabımızın mobilyası toplam, yani bu bütün kulübü, işte vidası, e, ondan sonracıma e, menteşesi, her şeyi dahil toplam dokuz yüz liraya mal oldu bize. Yani e, dokuz yüz liraya hem bu dolabı mal ettim hem de Adana'daki evimizde görmüş olduğunuz o dolabın toplam maliyeti bu. Yani onu çıkartırsak tahmini e, bu dolap sadece bize altı yüz liraya gelmiş diyebiliriz. Hani üç yüz lirası o dolap tuttuğunu düşünürsek. Yani e, altı yüz liraya arkadaşlar bütün mobilyasını hallettik. Gördüğünüz gibi e, dolabımızın arkadaşlar mobilyasından sonra geldik mermerine. Mermeri de e, bu doğal mermer. Yani suni mermeri de araştırdım. Suni mermer de e, hemen hemen aynı fiyat, öyle söyleyeyim. Yani benim size tavsiyem, yaptıracaksanız e, doğal mermerden yaptırmanız hem daha şık görünüyor hem daha kullanışlı oluyor. Bu mermeri arkadaşlar, mermeri, e, damlalığı, bu arkası e, ve eviyesi dahil dört yüz liraya yaptırdım. Burası bir yetmiş beş boyunda, e, altmış üçte eni var arkadaşlar.
E, bu kadar bir mermeri ve e, evyeyi toplam dört yüz liraya yaptırdık. İşçiliği dahil. Getirip kendileri taktılar. E, bataryamızı arkadaşlar bunu ben aldım. E, bunu e, yüz yirmi liraya aldım. Yani daha uygunları da var ama yani buradaki ev e, için hani biraz daha e, dedik hani bozulmasın, en azından biraz daha uzun ömürlü olsun. O yüzden bu da bizim işimizi görecek kalitede e, yüz yirmi liraya bataryamızı aldık. E, ondan sonra başka da bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. He, pardon. E, ondan sonra e, arkadaşlar görüyorsunuz buraya e, böyle bir <laughs> malzemeden e, şey yaptık. Yani bu fayans gibi görünüyor ama bu sonradan biz de bunu bulduk. Yani gayet güzel bir malzemeymiş. Bunun arkadaşlar e, internette gezinirken gördük, dedik ki ya bu ne güzel bir şeymiş. Hani hem yapımı kolay hem görüntüsü on numara. Yani şöyle uzaktan çekeyim tekrardan. Yani adam akıllı gelip de buraya biz e, seramiğini yaptırsak arka tarafın bence en az, yani en az bu kadar güzel. Bundan daha güzel olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok güzel görünüyor. Bu arkadaşlar nedir? Bu yapıştırma ve e, kauçuk gibi bir malzeme. Yani binlerce yorumu var, binlerce satın alan kişi var bunları. Araştırdığımızda gördük biz de. Ve e, hiç kimse de şikayetçi değil. Yıkanabiliyor, e, yağ tutmuyor, işte ne bileyim suyu geçirmiyor arka tarafa. Her şeyiyle çok güzel bir malzeme yapmışlar. Biz de bunu e, sonradan internette gezinirken bulduk. Bunu da e, hem maliyeti çok uygun hem yapması çok kolay. Bunun arkadaşlar e, şöyle artı bir de üstte bir parça daha vardı, onu kestik. E, kaçtı? yetmişe e, yetmişe yetmiş diye yanılmıyorsam ölçülerde satılıyor. Yani zaten siz yapıştırma esaslı e, mutfak seramiği derseniz internete çıkıyor bunların. Renk renk, desen desen örnekleri var. Bunların tanesi de arkadaşlar e, yirmi beş lira otuz lira civarında internette satılıyor. Biz bunları e, efsane cuma indirimlerinden tanesini yirmi üç liraya aldık. Yani yirmi üç liraya e, bir tanesini aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar topu topu yani hani yetmiş lira bir maliyetle böyle bir görüntüyü bence elde etmek kolay bir şey değil. Ve böylelikle mutfağımız bizim için kullanıma hazır. on numara beş yıldız oldu.
E, biz de kullanmaya başladık. Arkadaşlar e, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok değerli. Sonuçta biz de burada sizlerle beraber bir şeyler öğreniyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Yeni, ilk defa. Şuradan da şöyle manzara eşliğinde. Ee, bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Takip ederseniz kanalımı sevinirim. Ee, videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Ee, yeni şeyler yapacağız. Ee, yeni e, planlarımız var köydeki evimizle ilgili. O yüzden e, bizden ayrılmayın diyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.